Kaç kase kırılmış hamur gönlümde, bir türlü kurabiye alamadım. Kardeş atlama bak, gel buraya, saçma saçma duruşunuyorsun ha. Sen anlamazsın birader. Çünkü sen siren çocuğun arkadaşı değilsin çünkü.
Ay biri polisi arasın.
Kimse yaklaşmasın lan. Vallahi yakarım tüpü, havai fişek gösterisi görürsünüz. Hem ulu ortalıkta bırakıyorsun hem de bana fıttırıyorsun. Allah seni bir çarpar, yıllardır maskeyle dolaşmak zorunda kalırsın. Ay mübarek insan. Yemin, Kur'an, peygamberler, melekler hepsi çarpsın ki sana beş leğenlik kurabiye hamuru almazsan tüm ekmek çeşitleri bir araya gelip topluca beni elden geçirsinler. Kardeş bak ben de sana pırıracağım. Gelin aşağı bakın. Sen var ya adam anatomisinin dipçisin tuhaf kıllı amca. Gel bakalım kardeş sarılması. Hayır, kurbanlık danası gibi çatıdan atladığın için tüp gaz kaçırıyor. Oh be, bu kadar kısa mutlu son olması da çok nadir oluyor aslında. Ulan onu niye getirdin salak? Eee! Hoş geldin be ya. Let's go.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, telsizden haber almayı başardım. Benimle gelin. Çocuklar, önceki gemide bir facia oldu. O gemiye ulaşıp örnek toplamanız lazım.
Nasıl ya? Hepsi öldü mü?
Maalesef ki öldüler. Uzaydan gelen yabancı biri oraya ayak bastığından beri işleri hiç iyi gitmedi. Lanet olsun dostum. Orada kardeşim vardı. Öldüyse çok üzülüyorum. Elimizden geleni yapacağız doktor bey. Uzaydan bir cisim yaklaşıyor arkadaşlar.
Nasıl ya? Ne?
Ulan o kadar diyorlardı sıcak, güneş sıcaktır diye. Ama sıçtığım buzu buz kesiyor anasını satayım. Götüm büyük olsaydı senin gibi camı kırıp girerdim ama orada bir eksiklik var işte. Pekala yaratıklar, şimdi konuşun. Nereden geldiniz? İndir lan şu silahı. Yaratık olsaydım U F O'nun karşısında oralet dilenmezdim. Dostum siz nereden geldiniz böyle ha? Şerefsize dikkat edin. Onda bıçak var. Bende bıçak falan yok dostum. Kafam buluyorsun.
Üstünü arayın şunun.
Hayır, bıçak falan yok. Ya senin cebinde varsa yo? Çocuklar, buraya bakın, sesim geliyor mu lan?
Geldik hocam, ne oldu?
Telsizin sesi kesilip duruyor. Neler oluyor orada? Oo, Fikret ne yapıyor lan? Bizim oralet vardı, ne oldu onlar ya? Bir dakika. Seni tanıyorum. Sen önceki gemideki yabancısın. Ama ayıp ediyorsun Fikret dayı. Biz buranın madeni mi olduk be ya? Ona dikkat edin. Bu ibinenin bastığı gemi cenabetleşiyor, aman bak. Merak etmeyin hocam. Onlar benim gözetimin altında. Yalnız hocam burada bir sıkıntı var.
Burada bir sıkıntı var.
Bir dakika çiki. Burada bir ırkçılık var birader. Biz size benzemiyoruz diye bizden şüphelenmeler falan. İlla şuradaki adam gibi bizim de bir olmamız lazım ha? Doğru söylüyor adamım. Irkçılık yapıyorsunuz. Ben onlardanım ben. Zaten seni hiç gözüm tutmamıştı. Biriniz yanında durun ki sizi vurmak zorunda kalmayayım. Beyler bu bir ırkçı. Dalın. Pekala, adam eksiğimiz var. Herkes ikişerli gruplara dağılsın.
Birinci grup kablolar, ikinci grup enerji, üçüncü grup yönetimi ele alacak.
Biz köşede oturabiliyoruz mu? Çünkü o saydığınız şeylerden bir bok anlamıyoruz da. Şerefsizin oğlu. Ben ne güzel U F O'nun karşısında oturup mırra içecektim. Tüm hayallerim suya düştü. Sorun yok bro. Sen yine de otur. Ben iki dakikada hallederim zaten. Bak dikkatli ol. Çarpılırsın falan. Vallahi hiç dokunamam ha. Benim mırra tezgahta duruyor mu lan acaba ya?
Kanka sakin ol, bende para var, alırız bir tane.
Ula benim mırra nereye gitti? Urrus! Pembenin yanında sen yok muydun oğlum?
O zaman seni atacağız. D S kahverengi nerede ya?
Gömme sucuk oldu. Adamın kablolarla alakası yokmuş ki.
Sen de katilsin değil mi?
Bak kardeş, inanmıyorsan gel göster. Ha?
Kusura bakma kardeş ama işlerimizi çok kolaylaştırdın. Şimdi sıra sende. Onu ben öldüreceğim. Ne demek onu sen öldüreceksin? Ama hani bu konuda anlaşmıştık?
Aga adam manyak çıktı lan. Bu sefer işi şansa bırakmayacağım. Abi benim ne alakam var? Yolda yürüyen bana mı bıçaklarım ben senin?
Beni hala tanımadın ha?
Şaraf yoksulum abi.
Öteki taraf soğuktur dese üstüne alacak bir şeyler giyin. He!
Yemek molası. Sonra bir baktım bu donsuz dışarıda koşturuyor. Dedim ba Nurettin bari donunu giyseydin. Küçük Nurettin'e yazık olur dedim. <laughs>
<laughs> Ulan ne alem adamsın dese ha? Keşke seni öldürmek zorunda kalmasaydım dostum.
Aga şimdi kuru kuru ölemiyor be. Bir iki kurtlarımızı dökeydik ya.
Olur. Ne? Hayır. Beni yine kandıramaz.
<laughs> Ulan nimete niye basıyorsun? Çarpılacaksın salak.
Ha? O sadece nalet bir kurabiye aptal.
Zaten Allah çarpar demedim. İlk başta tiki çarpar.
Demek birazdan iki kişi öldüreceğim.
<laughs>
Tiki bu adama çakarsan kurabiye otomatını eve götürürüz.
Abi önce ben sizi öldüreceğim.
Aga bu çok elektrik yer mi lan?
Let's go.